Herkese selam dostlar. ETS 2'deyiz. Arkadaşlar efsane harita moduyla yeni bir videodayız. Bugün Rota Factor Map Dangerous Road, tehlikeli yollar haritasındayız. Şöyle ufaktan haritayı göstereyim arkadaşlar size. Bakın haritamız bu şekilde. Şu yollara bakar mısınız arkadaşlar? Hele ki şuraya. Şuraya bakar mısınız? Yani efsane yollar var kardeşlerim. Bakın yine şurada, şu aralar vesaire muazzam. Biz bugün buradayız. Şuradaki yolları oynayacağız ama buralarda bizim için önceki, yani diğer videolarda oynanacak yerler. Yani bu tarz yerleri oynamak biraz uzun sürecek arkadaşlar açıkçası. Çünkü çok fazla dönemeç var, trafik var vesaire, virajlar var. Oralara dikkat etmemiz gerek. Bugün şöyle Hamburg üzerinden Graz'a gideceğiz. Bizim yolculuğumuz şöyle Graz'da son bulsun. Biz Graz'a kadar gidelim. Daha sonra Strasbourg yolunu oynarız ki zaten burası düz bir yol. Bu arada arkadaşlar harita modunu diğer videoda anlattım. Yolda yine bahsederim. Aracımız da Iveco SV arkadaşlar. Yine araçla modu arkadaşlar. Şöyle ufaktan göstereyim size aracı. Bakın burada bir adet navigasyon ekranımız var. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Burada çeşitli ekranlar geliyor. Biz navigasyon olarak kullanacağız. Direksiyon vesaire bu şekilde. Ön panel. Iveco'nun biliyorsunuz yeni araçları yapılmadığı için ancak modları oynuyoruz. Arkada şöyle bir kısım var. Güzel bir araç arkadaşlar. O da keyifli bir araç olmuş. Şöyle çalıştıralım. Bugün 12 tonluk plastik boru yükümüz var. Hatta onu da şöyle bir göstereyim. Yük de çok güzel. Çok hoşuma gitti. Hadi o zaman bismillah deyip başlayalım. Biz bu arada bir trafiği de beşleyelim. Trafik olsun biraz ya. Yolda yine haritayla alakalı konuşuruz arkadaşlar. Haritayı isteyen kardeşlerim linkiyle ilgili yorumlarda belirtin eğer istiyorsanız. Yazarım arkadaşlar hepinize. Yine araç içinde aynı şekilde yorumlarda belirtebilirsiniz. Bak aracın üzerinde mesela görüyor musun? Haritanın şeyi var. Gel gel, ha döneceğim. Aracın içi bir tık karanlık mı? Acaba parlaklığı arttırsam mı? Şöyle bir tık parlaklığı arttıralım mı arkadaşlar beraber grafiklerden? En yüksek ayarlarda oynuyorum da şu parlaklığı böyle bir 125 yapalım. Uygula diyelim. Heh. En azından aracın içi bir tık daha güzel olsun. Şimdi arkadaşlar bunu oynamak istiyorsanız eğer şöyle yapmanız lazım. Bu modu indiriyorsunuz. Haritayı indiriyorsunuz. Bir mod gibi zaten. Yine SCS dosyası şeklinde geliyor arkadaşlar.
Yine bir SCS dosyası gibi geliyor. İndiriyorsunuz, mod klasörünü atıyorsunuz. Fakat kurulumu biraz farklı. Yani normal modlar gibi değil. Harita modları biraz farklı oluyor arkadaşlar. Ne yapmanız lazım? Yeni profil oluştururken sol üstte mod yöneticisi var yeni profil ekranında. Haritayı seçmeniz lazım. Daha sonra yine profil ekranındayken harita kısmından Avrupa'yı değil de Rota Factor Map'i seçeceksiniz. Onayladığınız zaman haritayı rahatlıkla oynayabileceksiniz arkadaşlar. Eğer bu dediğimi yapmazsanız, profil ekranındayken modu seçmezseniz harita kesinlikle aktif hale gelmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu konuda dikkat etmeniz lazım. Şöyle sıcak çayımı da alayım, ufaktan yudumlayayım. Araçlar, retarder vesaire hepsi var. Ya, Iveco'nun araçları, hani oyundaki araçları çok güzel olmuyor. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Yani oynanmıyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Çok oynanmadığı için açıkçası biz de modlarla idare ediyoruz yani. Biz haritayı kaç yaptık? Trafiği 5 yapmışız. Biraz daha arttırayım mı diyecektim ama. Aslında en güçlü motorlarından bir tanesini seçtim ama bu tarz yerlerde bile bu yükle zorlanıyor. İnşallah şu ileride falan bir iş çıkarmaz başımıza ya. Aracın duruşu falan da güzel yani. Hani karizmatik bir duruşu var arkadaşlar. Harita ile ilgili böyle sonradan yüklemeler oluyor sanki, değil mi? Ağaçlar vesaire. Hani normalde harita modlarında biz böyle bir sıkıntıyla karşılaşmıyorduk. Oğlum 6'ya kadar düştük lan. Daha fazla düşmeyelim. İleride ne virajlar var yani, sen oradan çıkmayacaksan.
Anlaşıldı. Sık sık vites değiştireceğiz ya. Sık sık vitesimiz değişecek arkadaşlar. Onu anlamış olduk. Yalnız kar modu da buraya yakışır ha. Öyle değil mi? Ya şu sonradan yüklemeler evet biraz gıcık duruyor ama ilerleyen şeyde anlarız. Daha önceki videolarda da söyledim, bilmiyorum arkadaşlar, hani siz de bakımdan sonra sorun yaşıyor musunuz? Ben bakımdan sonra bilgisayarda FPS dropları çok fazla almaya başladım. Şu an yok mesela oyunda. Bundan önce birkaç oyunda çok sıkıntı yaşadım açıkçası. Aha geldik. Arkada iyi trafik oluşturduk bu arada. Ne oluyor lan? Geri geri mi gidiyor? He şey var. İyi vallahi arkadaşlar sorun yaşamadan oraya çıktık. Bu araç bana çok güven vermiyordu ya. Sıkıntı yaşarız diye düşünüyordum da. Bu arada biliyorsunuz önümüzdeki zamanlarda arkadaşlar yeni araçlar da gelecek. Mercedes'in ve Volvo'nun gelecek. Keşke şöyle Iveco'nun da yeni araçlarını koysalar. Yani en son MAN eklendi. MAN'la oynamaktan da yorulduk artık. Sık sık MAN'la oyun oynuyoruz arkadaşlar. Hani yeni araçlar, yeni haritalar, yeni yollar insanı heyecanlandırıyor açıkçası. Görüyor ha herhalde değil mi aracın geldiğini?
Aa, retar tutmuyor arkadaşlar. Retarder tutmuyor şu an. Oğlum ne güzel yollar olmuş yalnız ha. Vallahi. Yokuş altı şey, yokuş aşağı, yokuş altı ne lan? Burası ne lan böyle uçurum gibi bir şey ha. Aman. Yine geldik arkada efsane kuyruk. Evet, kuyruğu oluşturduk. Bakalım kim geçecek bizi. Yalnız yük hafif olduğu için kaldırıyor arkadaşlar aracı. Daha önce ağır bir yükle denedim, yokuşta kalkmıyor bile yani. Hiç yokuşta kesinlikle hani bir zorlanır stop eder ya. Öyle bir durumu yok. Direkt stop ediyor. Arkaya bırakıyor aracı. Şu retarı kapatalım. Reis ne oldu? Geçmiş olsun. Bura neymiş la böyle? Aa bir dakika. Bu ne la? Şuraya baksanıza arkadaşlar. Oraya nasıl bir giriş yapmış? İlginç. Buraya şu diğer araçlar giriyor mu? Giriyor.
Aa, girmiyor. Bak kayboluyor arkadaşlar. Lan o kötü olmuş. Niye öyle bir şey yaptılar acaba? Keşke buraya da girseydi o araçlar. Onlar girmiyor buraya. Sadece ben girebiliyorum. Sadece özel şoförlerin girebildiği bir giriş arkadaşlar. Kendimizi öyle avutalım. Lan ne oldu? Kapatmışlar ya hıyarlar yolu. Kral biz nasıl geçeceğiz? Yapma. Saçmalama lan, burası mı yol? Oğlum gerçekten bunun üstünden mi geçeceğiz? Bir dakika. Arkadaşlar bu köprünün üzerinden geçeceğiz ya, değil mi? Vallahi yol burası. Oğlum buranın üzerinden ne yaptınız lan? Yolu mu kapattınız? Şuna bak ya. Dur bakalım, burada sıkıntı yaşamazsak şöyle bir deneyelim bakalım. Oğlum ben kesin düşerim lan buradan. Hani şey diyorlar ya, izlerken düştüm. Arkadaşlar geçtiğimiz yere bakar mısınız? Vallahi var ya, yalnız çok değişik oldu ya. Allah Allah. Çok değişik oldu. Eyvah eyvah eyvah. Ya güzel olmuş, güzel olmuş da biraz da değişik olmuş. Aha. Aha. Aha, Dorse'nin tırları. Dorse'nin tekerleri sıkıntıda. Eyvah. Vallahi kurtardık, hadi bakalım. Yollara bak ya. Keşke normal araçlar da girseymiş buraya. Onlar giremiyor. O ne lan? Galatasaray'ın şeyi mi? Aslan koymuşlar.
Vallahi var ya çok değişik olmuş ya. Şurada trafik yok ama keşke olsaymış. Aa, burası sıkıntılı, bir dakika. Bir dakika, basma. Basma, burada kum tepeler var değil mi? Bak. Oğlum nasıl bir yol geldik lan biz? Oo kral, ne yaptık lan? Nereye? Ara ara aç mı yere değdi? Vay arkadaş ya. Umarım burada bu sondur yani. Şuradan sonra yoktur diye düşünüyorum. Vay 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 vay. Bir uçağımız eksikti. En son bir F-16 görmüştük. Şimdi de uçak görüyoruz. Bunu özellikle buraya koyan vizyonsuz kim acaba? Oğlum biz bu arada neredeyiz lan? Bir git git bitmedi yol. Bir dakika. Ha, biraz az kalmış. Ya bayağı da yol varmış yani ha. Benzinlik. Ya şimdi toprak yol verdi diyor hoş da araç yok, trafik yok ya. Trafik vardı en azından keyifli keyifli gidiyorduk biraz.
Heh, şurada trafik başlıyor, güzel. Ulan ne değişik yolmuş ha. Vallahi. Bir de böyle bir şey koymuşlar. İlginç. Var ya sanki böyle gerçekten arabanın içindeymişim gibi rahatladım ha. Şu dorselerin üzerinde Rota Factor Map var ya, o da çok hoş olmuş ya. Ne oldu? Trafik çok güzel. Trafik kitlenzo. Polisia. Biz nerede duracağız ilk? Ulan bizim duracağımız yer herhalde ileride de olmadı, şu sağa girip duralım ya, dur. Bak burası da öyle lan. Oğlum bura nereye gidiyor mesela? Çok merak ediyorum. Dur lan gireceğim. Gelmişken. Kral dur. Heh. Bu ne lan böyle? Nasıl bir yol oğlum bu? Yola bakar mısınız arkadaşlar? Bu nasıl bir yolla? Havada gidiyoruz resmen. Vallahi artık çıkmazsa da orada bitiririm oyunu ya. Yapacak bir şey yok. Şurada bir şey çıkmazsa yol gidiyor bakalım. Yok şurada sona mı eriyor? Evet. Bizi nereye getirdim bakalım. Yo devam ediyor lan hala.
Oğlum bu bir yere gidiyor da dur bakalım bizi nereye çıkaracak merak ettim ha. Aa abi böyle bir şantiye olabilir mi ya? Saçmalamayın ya. Ne yaptınız oğlum? Çıtayı arşa çıkarmışsınız. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Nereye geldik biz oğlum ya? Buradan da şu karşıya gidiyor. Devam. Durmak yok kral. Vallahi var ya, buradan bir video gelir mi? Gelir. Buradan bir video gelir ya. Düşmezsek gelir ya, neden olmasın. Orada da değişik değişik yollar var. Oğlum ne harita yapmışsınız. Vallahi elinize kolunuza sağlık. Şuna bakar mısın? Tırların durduğu yere bakın arkadaşlar. Konteynerlar üzerinde gidiyoruz lan. Havaya nasıl tutturdunuz bu konteynerleri? Vicdansız. Buradan da tekrar şuradaki yollara bağlanıyor. Vay be, Volkswagen'in tırları. Arkadaşlar burada sonlandıralım mı? Ya böyle bir şey yok. Hatta şöyle bir sıfır kamerasıyla da göstereyim size etrafı. Bakın nereden geldik? Şuradan geldik. Şuradan geldik arkadaşlar. Buraya kadar çıktık. Buranın sonu da şurada. Görüyor musunuz? Kestirme bir yol aslında. Buradan çıkıyorsun. Şak diye şuradasın. Ama işte burada şey yok herhalde. Varmış lan. Ana buradan giriyorsun. Şantiye al sana. Malzemeler tamam. Biz burada oynarız. Evet. Rota Factor Map. Bugün yine keyifli bir videodaydık arkadaşlar. Iveco ile beraber. Umarım keyif almışsınızdır. Ben oynarken çok keyif aldım. Siz de izlerken umarım keyif almışsınızdır. Lütfen videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.